Hepinize İstanbul Yardım Elimizin Lojistik Merkezi'nden Esselamu Aleyküm. Bugün malumunuz bizim Afganistan'daki kardeşlerimizin yaklaşık 3 ay önce olan depremde biz oradaydık. 2 yıl önceki olan depremde de oradaydık. Bizzat kendim gitmiştim. Bugün Celalabad bölgesindeki Pakistan'ın ve birçok ülkenin etkilendiği depremde mağdur olan binlerce ölü ve binlerce yaralımızın olduğu ve şu anda evleri, yerleri, yurtları olmayan kardeşlerimiz zor durumdalar. İşte sizlerin desteğiyle biz İstanbul'dan o kardeşlerimizin kışlık yardımları için bağışlar geldi ve bunu şu anda bugün inşallah Afganistan'a göndereceğiz. Allah izin verirse bizim Afganistan'daki partnerlerimiz zaten depremin ilk gününden itibaren sahadaydı. Ve 2 hafta sonra karayoluyla gidecek olan bu yardımlarımızın içerisinde çocuklarımız için pantolonlar, elbiseler, hanım kardeşlerimiz için kazaklar, yelekler ve çok kaliteli olan pantolonlar, erkek kardeşlerimiz için hakeza yine kazaklar ve bu kardeşlerimiz için hırkalar bulunmaktadır. Biz bu yardımları şu anda lojistik merkezimizden gümrüğe gitmek üzere yola çıkarıyoruz. Sizlerin bağışlarıyla Türkiye'de ve dünyanın birçok bölgesinde olan afetlerde her zaman biz onların yanında olduk. İnşallah bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ederken bu desteklerinizi esirgemediğiniz için tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.